Dolu Batarya YouTube kanalından herkese merhaba. Bu haftaki elektrikli araç gündemimizde ağırlıkla Çin'den haberlerimiz var. NIO yeni batarya değişim istasyonu tanıttı. Guangzhou'daki otomobil fuarından bahsedeceğiz. Ve son olarak haftanın aracından bahsedeceğiz. Hızlı şarj başlıyor. Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Hızlı şarjda bu hafta yine birlikteyiz. Bu hafta biraz Sakin geçti değil mi Bilal Hocam? Yani hem... Haberler noktasında böyle çok fazla haber gelmedi. Christmas tatilinden dolayı muhtemelen. Bir de Çin'de Guangzhou otomobil fuarı var. En başta söylediğin gibi ondan dolayı bir yoğunluk var Çin tarafında ama Batı bu hafta biraz daha sakindi. Yine haberlerin çoğu Çin'den geldi. Aynen. Yine de yani o ya, sektör olarak da. Harbi. Yani sektörümüz de Çin ağırlıklı olduğu için tabii artık 3 bölümdür izleyenler bunun farkına varmıştır. <laughs> çok fazla Çin'den bahsediyoruz ve yani firma sayısı çok fazla böyle olunca Çin ağırlıklı gidiyor. Ama biz yine bir Avrupa'dan, Amerika taraflarından başlayacağız. İlk haberimiz Volkswagen Passat'ın yerini alacak araç tanıtılacak. Las Vegas'ta tüketici elektronik fuarında. Bu aracımızdan bahsedelim biraz. Bu araç hangi araç, İsmi ne olacak? Bir takım söylentiler var. Bu tanıtılacak araç bu araç mı olacak? Passat'ın yerini alacak araç mı olacak? O da, o da çay verir. <laughs> o da kesin değil. Yani şu anda Volkswagen medya yoluyla resmi bir basın bülteni yayınlayarak değil ama medya üzerinden CES'te, Tüketici Elektronik Fuarı'nda, Las Vegas'ta önümüzdeki hafta bir elektrikli otomobil tanıtacağını resmen açıkladı. Bütün medya organları hepsi, bu işi paylaşan en başından beri de bütün otomobil yazarları, hepsi Volkswagen'in elektrikli sedan bir araç tanıtacağını söylüyor. O da Passat'ın yerini alacak olan model. Çünkü Türkiye'de çok yankı bulmuştu bu arada bu e, haber. Passat'ın gidecek olması, 2023'te satılmayacak olması hakikaten bizde tüketicileri derinden etkileyen bir gelişme oldu. 2023'te bir ürün portföyü ortaya koyması lazım Volkswagen'in ama herhangi bir sedan araç yok piyasada, D segmentte. Şu an üretimi devam ediyor mu Passat'ın? Şu an üretimi devam etmiyor. Nasıl? Ocak 2022'de resmen Passat'ın Avrupa için üretimi sona erdi. Hı. 2021'de Amerika'da da bu üretimi sonlandırmışlardı. Yani ABD'de üretim bitti, Avrupa'da 2022 başında üretim de sona erdi. Sadece Station Wagon versiyonunu üretecekler. Sedan olayı bitti. Tamamen Passat Sedan sizlere ömür. Çin'de farklı versiyonları devam ediyor. Çünkü Çin'de Sedan hala popüler bir tür ve Çin'de şu anda prizli hibrit versiyonu da satılıyor Passat'ın. O yüzden hala hayatta kalabiliyor ama Avrupa'da sadece dizel versiyonları vesaire vardı. Onlar da şu anda resmen 2023 ürün portföyünden çıkarıldı. Onun yerine gelecek olan araç olarak ID. Aero diye bir konsept gösterilmişti Haziran 2022'de. Konsept aşamasında tabii bu araç ama herkes biliyor ki bu araba Passat'ın yerini alacak bir tamamen elektrikli sedan olacak. Muhtemelen de CES 2023'te Passat'ın elektrikli versiyonunun tanıtılacağı söyleniyor. Peki ismi ID Aero mu olacak? Yoksa farklı bir isimlendirmeye gidecekler mi? Yani şu an görünen Passat ismi zaten kullanılmayacak. ID Aero da bir konsept araç ismiydi. Yerine şöyle bir isimlendirme düşünüyorlar. ID 7 olabileceğini söylüyorlar. Çünkü daha önce ID 8 için üst segment bir SUV, elektrikli SUV olacağı söylendi. ID 7 şu anda boşta. Bir sedan olacağı söylentileri vardı. ID 6, 5, 4 bunlar zaten hepsi dolu şu anda. Araya bir 7 kalıyor. Çünkü ID isimlendirmesi Volkswagen'in, Volkswagen markasının elektrikli araçlarında kullandığı şu an orada sabit bir şekilde devam ediyorlar. Eğer bir elektrikli sedan tanıtılacaksa muhtemelen ID.blabla şeklinde bir isim olacak. 7 ID 7 ismi şu an makul gözüküyor. Bir sedan adı uyuyor bence 7 rakamı. Güzel bir rakam öyle bir ihtimal var. Ama şu anda dediğimiz gibi orada da kesinleşmiş hiçbir şey yok. Yani ne Passat'ın elektriksi gelir mi? Yani burada bir yüksek ihtimal olsa da kesinlik yok. İsminin ne olacağını bilmiyoruz. Hı hı. Nasıl bir araba bizi bekliyor onu zaten çok fazla kestiremiyoruz. Şu konuda bilgi verebiliriz. Ayrı ayrı nasıl bir konsepti? Yani Passat'ın elektriklisinin konsepti bize neleri vaat ediyordu? 77 kWh'lik bir batarya olacağını söylüyor. 12 kWh gibi 100 kilometrede çok ciddi tasarruflu bir e, tüketimden bahsediyorlar ki bir elektrikli sedan için ben çok e, makul göremedim Passat gibi D segment bir aracın yerini alacak bir sedan için. Ama şu anda vaat edilen 12 kilowattlar seviyesinde, kilowatt saatler seviyesinde bir tüketim. Eğer böyle olursa 600 kilometreyi aşıyor hmm. menzili. Yani hakikaten çok etkileyici. 600 kilometrede şu an model 3'ün gördüğü seviyeler. Model 3'te yani C segmente daha yakın, daha küçük bir sedan. E, Passat biraz daha geniş olacak ondan. Şarj hızı da yine 150-200 kW seviyesinde olacak. Ve motor olarak da çift motorlu, tek motorlu bir sürü seçenekten bahsediliyor. ID Aero'da konsept olan modelde 340 beygir güçlük bir güçten bahsediyorlardı. Ama yani şu an göründüğü kadarıyla Passat'ın yerini çok hayli hayli dolduracak. Özellikleriyle herkesi memnun edecek. Passat'ı belki de hiç aratmayacak bir sedan bizi bekliyor. Menzil eğer söylendiği gibi 600 km üstü olursa muhtemelen hiç kimse Passat'ı aramaz yani. Üretimi noktasında nasıl bir yol izleyecekler yine Almanya'da? Amerika'da mı üretilecek? Zaten ABD kesin gibi gözüküyor şu an. ABD'de üretim kesinlikle olacak. Sadece 2023 yılında olmayacak gibi gözüküyor. 2023'te Avrupa ve Çin öncelikli. Avrupa'da ve Çin'de iki fabrikada. Çin'de iki farklı üretim ortağı var Volkswagen'in. Bu iki ortağın da her iki ortağın fabrikalarında da yani toplamda 3 fabrikada 2023 yılında elektrikli Passat'ın üretimi başlamış olacak. Biz Avrupa'dan gelecek modeli alacağız. Avrupa özellikleriyle almış olacağız ve çok büyük bir aksilik olmazsa bence 2023 sonu 2024'ün başında elektrikli Passat'ı görmüş oluruz. Çünkü hakikaten çok büyük bir boşluk var Türkiye'de. Bu alanda Volkswagen Passat en çok satan araçlardan biri Türkiye'de pazardan çekilmeden önce ve şu an listede yok. Böyle bir boşluğu kesinlikle kabul etmemeli Volkswagen ve be. bence bir an önce yani Türkiye'ye uyguladığı bu elektrikli araç ambargosunu geçen hafta da söylemiştik yani iğneleme yapıyoruz ama hak ediyorlar da yani 2020 sonuna kadar ID4'ü de göremeyeceğiz mesela. 2 senelik bir araç 2 iki senenin 2,5 iki senenin sonunda ancak Türkiye'ye gelebilecek. ID7'yi yani elektrikli Passat'ı inşallah daha erken Türkiye'de görürüz. Şu anda ben de konuşurken hani e, zihnimde tarıyorum. Volkswagen'in şu anda elektrikli aracı Türkiye'de yok. Değil var mı abi? Golf elektrikli işte bir ithalatlar oldu herhalde orada. Yani resmi kanalda da gelmemiş olabilir mesela. Yani önceki geçmişine bakıyoruz yok. Volkswagen'in up modeli var. E, A segment. Onun elektriklisi vardı. O da gelmedi Türkiye'ye. Zaten ID 3'ten, 4'ten, 5'ten 6 var. İşte 6'yı mesela Çin'den getirenler oldu. E, o araçlardan bahsetmiyorum. Hani e, gray market olan ürünler bir kenara resmi distribütörü yani Doğuş Otomotiv'in getirdiği bir elektrikli araç şimdiye kadar çok az yani olmadı diyebiliriz. Audi keza bunlara da dahil. Sadece Porsche e gelmiş Taycan. Makanı getirirler muhtemelen önümüzdeki sene veya sonra. Ama Volkswagen grubunda çok az araç görüyoruz Türkiye'de. Kesinlikle daha fazlasını görmemiz lazım. Son olarak da şundan bahsedelim. Daha doğrusu şunu sorayım sana. Neden CES'te tanıtılıyor bu araç? Tüketici Elektroniği Fuarı dedik. Mesela Guangzhou'da niye tanıtılmıyor bu hafta? Evet. Daha önümüzdeki hafta gidiyor Las Vegas'ta tüketici elektronik fuarında tanıtılıyor. Çünkü e, her zaman anlattığımız şey elektrikli otomobil dönüşümü sadece aracın güç sisteminin elektrikliye dönüşmesi değil aslında arabanın akıllı hale gelmesi yani sensörlerle donatılması, elektronik kısmının daha kuvvetli hale gelmesi. Hatta orada şöyle bir şey ekleyeyim, ihaleyi yükseltiyorum. Normal bir işten yanmalı motorlu araçta 600 civarında çip var. E, kullandı, yarı iletken çip kullanılıyor. Elektrikli araçlarda bu sayı 2000'i geçiyor ortalamada. Hmm. Bazı araçlarda 2000'den de fazladır yani. Bu ne demek? Bu araç bir bilgisayara dönüşüyor artık. Yani bir akıllı cihaza, bir akıllı konsepte dönüşüyor. Togun söylemişti. <laughs> Böyle olunca Volkswagen'de tabii muhtemelen bu CES'de yakalanan akıllı dönüşüm bir de önceki senelerde çok güzel elektrikli araç konseptleri de tanıtıldı. Bu havadan istifade etmek için Las Vegas'a gidiyor. Orada Amerika tarafı da ağır basıyor. Amerika için. pazarının için önemli bir Tabii. şey. Tabii. Yani o. Passat normalde Amerika'da en çok satılan sedanlardan biri. Hı. Türkiye gibi yani Passat'ın çok az tüketildiği bir ülke olmasına rağmen Passat hem yerel üretimi olan hem de çok fazla kabul görmüş bir araçtı. Üretim bitti. Bir sene geçti, bir buçuk sene geçti üstünden. Hiçbir şey yok ortada. Hı. Hemen şimdi bir CS'e bir şey yapalım, lansman yapalım. Ortalığa tekrar, piyasaya tekrar çıkalım derdinde bence Volkswagen. Sadece Volkswagen yani birçok firmada bu fuarda araçlarını tanıttılar. Aynen öyle. Geçen sene Tok'da gitmişti sanırım. Tok da gitmişti. Belki bu sene de görürüz. Bakalım. Yeni modellerini belki de tanıtırlar. Yani. Başta da söylediğimiz gibi diğer haberlerin çoğunluğu, bu haftaki haberlerin çoğunluğu Çin'den geldi. Ee, NIO firması yeni bir batarya değişim istasyonu tanıttı bu hafta. Ve 500 kW DC şarj çözümünü tanıttı. Ancak bu batarya değişim istasyonu derken yani nasıl bir şey olacak bu? Nasıl bir teknoloji? Hayatı kolaylaştıracak mı? Yani menzil probleminden bahsediliyor. Elektrikli araçlarla yeni tanışan insanların kafasında hep bu soru işareti var. Ne kadar gidebileceğim? Nasıl şarj edeceğim aracımı? Ve işte yanıma ekstra bir batarya alsam, e, yolda değiştirsem bittiğinde gibi sorularla karşılaşıyoruz zaman zaman bu o ihtiyacı mı karşılayacak? Batarya değişim teknolojisi aslında elektrikli araç konsepti ilk çıktığından beri belki de. Daha doğrusu 21. yüzyılda tekrar uyandırıldıktan sonra diyelim <laughs> proje. Her zaman gündemdeydi. Batı bunu denedi birkaç kez. Çok da büyük isimler denedi. Ama hiçbir başarılı olamadı diyebiliriz. Kim başarılı oluyor şu anda? NIO. Bugünkü haberimizin konusu da o. Ve üçüncü nesil bir istasyon tanıtıyor. Yani birinci nesilde yapmışlar. ikinci nesilde geliştirmişler. Şu an üçüncü nesil çok daha hızlı çalışan, batarya değişim kapasitesi çok daha yüksek olan ürünler var. Ne yapıyor bu batarya değişim ünitesi? Kabaca anlatmak gerekirse yaklaşık 4 dakika içerisinde aracınızı istasyonun yanına yanaştırıyorsunuz. Başlıyor süre. Aracı içeri alıyor otomatik. Hmm. Aracın altından hizalama yapan bir sistem geliyor. Arabayı düzgün bir şekilde hizalıyor. Montaj noktalarından arabanın bataryası sökülüyor. Aşağı indiriliyor. Yeni dolu batarya geliyor, <laughs> takılıyor ve araba dışarı veriyor. Yani ve kapıyı açıyor diyor ki gel arabanı tam bataryayla kullanmaya başla. Yani böyle bir teknolojiye 2 sene, 3 sene, 4 senedir yatırım yaparak bu seviyelere geldiğini diyor. Ne oldu? Şu anda Avrupa'da hiç kimsenin başaramadığı bir şeyi başardı ve Çin'de 1200'den fazla batarya değişim istasyonu şu anda aktif bir şekilde çalışıyor. Avrupa'da var mı hiç? Avrupa'da şu anda Norveç ve Almanya'da şu an 2 ya da 3 üç tane olması lazım. İstasyon açtı. Buralarda da şu an 12-13 ülkede Avrupa'da satışı başlıyor Niyon'un. 5-6 ülkede satışlar teslimatlar başladı. Bazılarına da satış devam ediyor aktif olarak. Her ülkede belli bir popülasyona ulaştıktan sonra NIO araçları muhtemelen yavaş yavaş bu batarya değişim ünitelerinin istasyonlarının daha fazla Avrupa'da ve belki de inşallah Türkiye'de açıldığını göreceğiz. Bunun yanı sıra NIO şunu yapıyor. Hani bir batarya değişimi 4 dakika sürüyor, çok güzel. Günlük yeni 3. nesil ünitelerde günlük 408 batarya değişimi yapabiliyor. Buna aracın içerisindeki bataryayı alıp değiştirmek dahil artı alınan bataryanın, boş bataryanın ya da yarı seviyedeki bataryanın ünite içerisinde, istasyon içerisinde şarj edilmesi var. Bu şarj işi için de çok güzel bir ürün tanıttılar. Neo artık Neo Power markasıyla bu şarj işini bir teknoloji mücadelesine dönüştürdü yani. Hem bir batarya değişim istasyonu oluşturuyor, geliştiriyor. Bunu hatta fabrikasını açtılar Macaristan'a bu arada Avrupa'da üretebilmek için. Hem de bunun yanında istasyon içerisinde yer alacak güç modüllerini de üretiyorlar. Bizim şu anda şarj piyasasında da biz bazı firmalarla çalışıyoruz Türkiye'de. Şarj firmalarının birçok kullandığı üniteler 20 kW'lık, 30 kW'lık güç modülleri. Bunlardan 3'er 5'er tane, 10'ar er tane koyuyorsunuz. Ünite 200, 300 kW gibi şarj kapasitelerine ulaşıyor. Normal şarj cihazlarından bahsediyorum. Neon'un çok kısıtlı bir alanı var. Bu istasyonun alanı içerisinde yeni nesillerde 21 tane batarya modülü var. Batarya paketi var. Bu paketlerin de içine bir de güç modüllerini yerleştirmesi gerekiyor. Yani arabanın içinden aldığı bataryaları istasyona sığdıracak. Üstüne bir de onları şarj edeceği güç modüllerini sığdırması lazım. Çok kompakt bir ürün geliştirmişler. Kendi geliştirdikleri bir ürün. Ee, 62,5 kW'lık bir şarj kapasitesine sahip sıvı soğutmalı ve bidirectional diyor. Yani çift taraflı şarj yapabiliyor. Yani gerektiğinde eğer şebekede yeterli güç gelemiyorsa 21 tane batarya var ya 5 tane batarya kaldı piyasada. 1 saat oldu hiç müşteri gelmiyor. Şimdi bir müşteri geldi bataryaların hiçbiri tam şarj değil. Hemen bu rezervasyon süreci yaşanırken bataryaların birini diğer bataryalardan enerji alıp bir tanesini yükleyerek o tek bataryayı tam hale getirip kısa süre içerisinde onu gelen müşteriye sunabiliyor. Bu da hakikaten yani şu an alanında en önde firmalardan biri olduğunu bize gösteriyor. Bu istasyonların amacı şey mi yani? Bu şarj sürelerini azaltmak mı? Yani müşteri daha doğrusu araç sahipleri şarj istasyonuna gideceğini buraya gidip bataryası değiştirip yoluna devam edecek. Yoksa bu batarya değişimi bataryanın ömrü bittikten sonra değişimi değil herhalde anladığım Yok. kadarıyla. Yani oraya giden bir yol olacaktır muhakkak. Bataryaların hiçbirinin sahibi araç sahibi değil. Yani benim şu anda aracımda bir batarya olabilir bir NIO araç sürücüsü olarak ama o aracın bataryasını o bataryayı ben kiralamış olabilirim, satın almış dahi olabilirim. Fakat istasyona gittiğimde çok bambaşka bir batarya gelecek benim elime. Bataryanın ömrü bitmişse de Nio bunu zaten bataryanın asıl sahibi olarak değiştiriyor. Yani sana yeni bir batarya verilmiş oluyor. Ve böyle bu şekilde aslında bir döngüyü kolaylaştırıyorlar ama aslında batarya değişim istasyonunun ana fikri şarjım azaldı. Hızlıca şarjı doldurmam gerekiyor. Hemen kiraladığım zaten bir batarya bu. Gidiyorum yenisini değiştiriyorum. Aracım tamamen şarjlı bir şekilde devam ediyor yoluna. Bu teorik olarak çok güzel. Uygulamada da çok iyi gidiyor Çin'de. Fakat bazı noktalarda Mesela şu anda Batı'da Christmas tatili var. Bu tatil sürecinde birçok firma ciddi sıkıntılar yaşadı. Mesela Amerika'da Electrify Amerika birçok istasyonunda şarj verememe problemleri yaşadı gibi çok yüksek seviyede bir müşteriyle karşılaştıkları zaman ciddi problemler yaşanabiliyor. Nio'da da bunlar oldu. Bunu engellemek için ikinci bir ürünü daha var Nio'nun. Ee, kendi şarj üniteleri var, şarj istasyonları var. Yani doğrudan aracı normal fişiyle. Normal bizler nasıl yapıyorsak başkaları nasıl yapıyorsa, batırları nasıl yapıyorsa o şekilde aracı şarj ederek de kullanabiliyorsunuz istasyonların yanında. Şarj edebiliyorsunuz. Aynı istasyon içerisinde değil mi? Aynı istasyon çevresiyle e, çevresi bunları da kuruyorlar. Hatta görüntülerinde de yani paylaştıkları görüntülerde de bunları görüyoruz. Şu anda bu seviyede de yani şimdiye kadar birkaç farklı firmanın ulaşabildiği seviyelere yükseldiler. Tek porta 500 kW verebilmek tamamını veremiyorlar tabii bunun. 400-450 işte 500 seviyelerine ancak çıkıp geri dönüyor. Bu belli bir peak ulaşabiliyor ancak. Ama bu bile yani bu seviyelere ulaşmış olmak bile NIO için, Çin için mükemmel bir e, teknolojik üstünlük oluyor. Bugün biz henüz daha Avrupalı firmaların 200 kW'lık seviyelere, 200 250 kW'lara gelebilmesini konuşurken şu an NIO gibi birkaç farklı firma da de aynı şekilde 480 kW'lık ünitelerini kurmaya başlamıştı. NIO şimdi cevap veriyor 500'lük kuruyor. İşte Ion markası var yine aynı şekilde onlar da 400 450 kW'lık şarj kapasitesi sahip araçları tanıtıyorlar. Yani şu an bir hengame var. Herkes bir yarış içerisinde. NIO burada pozitif nasıl ayrışıyor? Batarya değişim istasyonu 1200'e ulaştı ve diyor ki ben müşterilerimin %80'li bir kısmını içine alacak bir ağ kurmayı başardım diyor Bata batarya değişim istasyonlarıyla. Peki NIO bunu Çin'de başarabildi. Bu NIO'nun bir artısı mı? Çin olmasının bir artısı mı? Yani batılılar yapamıyor dedin. Yapamadılar dedin. Evet, Herkes denedi. Biz birçok firma denedi. Ama NIO bunu başardı. NIO'yu farklı kılan nedir? Mesela burada biz Nio'nun bu işi başardığını düşünüyoruz ama aslında arka tarafta devletin de yüklendiği bir yük var. O da çok ciddi şekilde bu başarıyı destekliyor. Birincisi e, araca yönelik teşvikler. Yani bu araç eğer eğer bir aracın Çin'de satılan bir araç eğer değiştirilebilir batarya ile geliyorsa Çin buna ekstra bir teşvik uyguluyor. İkinci olarak da bu istasyonlar kurulurken batarya değişim istasyonları bunlar için çok yüklü teşvikler veriliyor. Mesela nedir? i̇stasyon başına 800 bin yuanlara kadar doğrudan yatırımlar yani yatırım yardımları yapılıyor. 800 bin yuan yaklaşık şu anda 2 milyondan fazla, 2 milyon liradan fazla bir rakam yapıyor istasyon başına. Şarj ünitelerinde, hızlı şarj ünitelerinde özellikle şehir dışına kurulanlarda ve şehir içinde de bazı teşvikler var. Şehir dışına kurulanlarda şarj ünitesinin ya da şarj istasyonunun kurulu gücü kilowatt başına 600 yuanlar yani o da yaklaşık 1600 liraya tekabül ediyor. 1600 liraya kadar. Yani 150 kW'lık bir ünite kursan 1600 çarpı 150 yapıyorsun. Mükemmel rakamlar oluyor. Yani bu teşvikler sayesinde ancak Çin bu seviyeye gelebildi. Şu anda 3000'e yakın diğer markaları da sayarsak 2000'i geçti, 3000'e yaklaşıyor bu sene itibariyle. Batarya değişim üniteleri var. Bunu ağır vasıtalar için yapıyor ve giderek bu iş yaygınlaşmaya başlıyor. Yani o yüzden işin asıl tarafında NIO gibi bu işi üstlenen, bu işe yatırım yapan girişimler, firmalar var. Ama aynı zamanda Çin devletinin de çok ciddi bir dayatması var bu konuda. Ve insanları, firmaları, girişimleri bunlara yönlendiriyor. Sıradaki haberimiz yine Çin'den. Guangzhou Otomobil Fuarı başladı. Pandemiden sonra ilk defa uluslararası bir otomobil fuarı gerçekleşiyor. İlk günü basın gününde de güne damga vuran bir <laughs> haber geldi. Evet. Bir araç, elektrikli konsept araç yandı. Firmayı da ilk defa duymuş olduk bu sayede. Evet. Aracı yandığı için. IIT. Aslında çok da önemli bir firmaymış. Biraz araştırdım görünce bunu niye bilmiyoruz diye bir araştırdım. Birçok firmaya Çin'de araç tasarlama, bir de elektrikli araçların bazı komponentleri, parçalarının tasarlanması, mühendisliğinin yapılması kısmında, ar kısmında yardımcı oluyormuş bu firma. Hizmet sağlıyormuş Bir konseptleri vardı, o da yandı. Yani Böylelikle bir, bir reklam oldu yani, aslında. Belki çok da bir reklam oldu. Şimdi, peki bu fuarda başka neler bekliyor bizi? Yeni araçlar tanıtılacak. Evet. Ee, yeni konseptler tanıtılacak. Neler bekliyor bizi. Batı'dan çok güzel bir şey gördüm ben. Ee, aracın şimdi biz bu programı çekerken henüz daha basın günündeydi e, fuarın. F basın gününden bir gün önce araçların geldiğini gördük. O fotoğrafları biz için medyasına takip ediyoruz. Audi'nin A6 Avant e-tron diye bir modeli var. Station wagon tamamen elektrikli bir konsept olarak tanıtılmıştı. Galiba fuarda e, tamamen artık üretim hazır bir model olarak tanıtılacak. 800 voltluk bir elektrik mimarası olan mükemmel görünümlü bir araç. Yani biz e, hakikaten bu fuarda en çok e, beni en azından merak heyecanlandıran, merak, me merak ettiğimiz araçlardan biri. E, 0-100 4 saniyeden kısa sürede çıkıyor. Mükemmel bir spor E-tron GT'nin station wagon versiyonu olarak düşünebiliriz bunu. Tam şarjlı 700 km diyor. Muhtemelen Çin özelliklerine göre. Yani Batı'da muhtemelen 500, 550, <laughs> <laughs> 600 o civarlarda bir şey olacaktır. Bunun dışında neler bekliyor bizi? E, yani 2022'de tanıtılan birçok aracı biz e, şeyde göreceğiz. E, Guangzhou Otomobil Fuarı'nda göreceğiz. Niye? E, çünkü uluslararası bir fuar olarak yapılabilen tek vardı bu sene. Birçok Çinli firma araçlarını batıya anlatamadı. Bu yüzden sergileyemedi. Satışa çıkan ve satışa daha henüz çıkmamış olan bazı Çinli elektrikli araçları da burada göreceğiz. Mesela hangisi? Hozon'un Neta S, Neta S modeli. Bu modeli göreceğiz. Çok güzel bir elektrik sedan. hem ucuz hem de çok güzel tasarlanmış bir araç. Menzil her şey çok güzel. 2023 modeli çıkıyor BYD'nin Dolphin versiyonu. Dolphin aracı, elektrikli bir hatchback. Çin'de de çok fazla rağbet görüyor. Satış rekorları kuruyor. Mükemmel de bir model. Muhtemelen Avrupa'da da satılacak. Birkaç ülke ihracını gördük. Henüz daha uzun ölçekli yani çok ciddi ülkelerde göremedik henüz BYD Dolphin'i. Fakat Seal modeli geliyor. Ondan sonra Han geldi, Tank geldi. Muhtemelen Dolphin de gelecek. Lioto'nun Li Auto'nun L7 diye bir aracı var. Li Auto firması da ABD'de aslında borsaya açılmış. Çok da iyi satışları olan bir firma. Şöyle bir problem var bizim açımızdan. Menzil artırıcılı araçlar üretiyorlar. Tamamen elektrikli. Şu an bir modelleri var. Galiba L7'nin de tamamen elektrikli versiyonu olacak. Biraz daha küçük bir SUV bu. Tasarımları çok güzel. Benim hoşuma gidiyor. Hakikaten Çin'de de ciddi bir kitle yakaladılar. Bu aracın da ee, yanı sıra e, muhtemelen diğer bu sene çıkan, satışa çıkan D9 versiyonu var. Onu da gösterecekler büyük ihtimalle. Zeker firması, Geely'den. Onların Envision diye bir konsepti var, MPV konsepti. O aracı göreceğiz. ION'un da, ION markası da GAK motorun, GAK grubunun bir markası. ION'u Türkiye'de de biliyoruz. Bazı araçları parayı ithalatta getirilmişti. Onun da Hyper-GT spor aracı yine Guangzhou Otomobil Fuarı'nda karşımıza çıkacak diyebiliriz. Sıradaki haberimiz yine Çin'den. Çin'de devasa bir enerji depolama tesisi e, faaliyete geçti. 300 evin 1 yıllık elektrik ihtiyacını tek başına depolayabilecek o kadar büyük bir e, depolama tesisi yani. Güneş ve rüzgar enerjisinden toplanan enerjiyi depolayarak 501 bin ton karbondioksit emisyonunu engelleyecek. Çin'in Ningxia bölgesinde, Ningxia Hui özel bölgesinde kurulan bir tesis bu. Şimdiye kadar Çin'de kurulmuş tek parça halindeki en büyük enerji depolama tesisiymiş şebekeye bağlanmış resmen Aralık ayının başında. Bununla ilgili bir basın bülteni yayınlamış bir firma. 400 megawatt saatlik elektrik tutabiliyor. Dediğim gibi tek seferde 300 evin bir yıllık elektriğini tek başına karşılayabilecek şekilde duruyor. Tabii bu sadece 300 ev için çalışacak anlamına gelmiyor. O kadar büyük bir kapasiteye sahip anlamında. 200 megawattlık da bir kurulu gücü var. Yani 200 megawattlık bir çıkış sağlayabiliyor şebeke. Bu çok önemli. Bu kısım da 400 megawatt saatten de önemli. Eğer güneş ve rüzgar enerjisinden tamamen beslenirse de 500 bin tonu geçiyormuş yani. Yıllık karbondioksit salınımına sağlayacağı katkı. Daha doğrusu bunu azaltmaya yönelik katkısı. Burada testte benim tabii ilgimizi çeken yine LFP. Dördüncü hafta yine LFP katotlu pillerden bahsediyoruz. Çünkü yani bataryanın geleceğinde LFP var yani. Şu an %28'lere gelmiş durumda. Eylül ayı rakamlarına göre sene sonu rakamlarında %30'ları geçecek belki de. Muhtemelen 2023 sonunda piyasada en çok kullanılan pil türü olacak gibi görünüyor. Katot türü olacak gibi görünüyor. Hitchin firması burada öne çıkıyor. Bir iki sene önce kuruldular. Çok hızlı şekilde yatırım yaptılar. LFP pil hücresi üretebilen birkaç farklı firmadan biri ve doğrudan enerji depolama firmalarıyla çalışıyor. Enerji depolama istasyonları için üniteler üretiyor çözümler geliştiriyor, hücre üretiyor. Bunların hepsini yapabiliyor. Bu istasyonda da onlar çalışmışlar. Yani 400 megawatt saatlik bir kapasite hakikaten milyarlarca liralık bir yatırım demek. Takdire şayet. Türkiye'de de çok ciddi bir enerji depolama yatırım var. Dileriz ki böyle yatırımlar, bu tür yatırımlar. Özellikle Ningxia gibi güneşin daha çok kullanıldığı rüzgar enerjisinin keza yoğun olduğu bölgeler bunlar. Çin'in kuzey doğusu gibi kalıyor. Kuzey batısı gibi kalan bir eyalet. Burada güneşin çok fazla yararlanıldığı bir bölge olduğu için eğer böyle depolama ünitelerinin sayısı artarsa bizde olduğu gibi bizde de çok güzel bölgeler var bu alanda. Enerji depolama ile birlikte güneş enerji santrallerinin e, şebekeye oranı şebekeye verdiği gücün oranı çok hızlı bir şekilde artmış olacak. Yani elektrikli araç dünyasındaki gelişmelerinde ilerlemenin, teknoloji ilerlemesinde böyle bir artısı oluyor bize. Bu pil teknolojilerinde, depolama teknolojilerinde bize fayda sağlıyor. Çok doğru söylüyorsun. Hem pil üretimi çok hızlı bir şekilde artmış oluyor. Çünkü yani buradaki 400 megawatt saatlik batarya yani on binlerce, yüz binlerce aracın kapasitesine eşdeğer neredeyse. Üstelik bizim şarj ederken kullanacağımız elektriğin de daha çevreci olmasını bir elektrikli aracın karbon ayak izinin de daha da küçülmesini sağlayacak bir gelişme. Şimdi de haftanın aracına geçelim. Bu haftaki aracımız Lotus Eletre. İngiliz markanın Çinli, Cili tarafından alındıktan sonra geliştirdiği elektrikli su aracı, lüks su aracı. Bu hafta niye seçtik bu aracı? Evet, iki tane gelişme var. Birincisi Guangzhou Otomobil Fuarı'nda bu aracı sergileyecekler. Diğeri de İngiltere'de resmen satışa çıkıyor. Lotus normalde İngiliz bir marka. 2017'de Çin tarafından satın alındı, Cili tarafından satın alındı. Şu an ilk defa e, iki sene önce satışa çıkan, daha doğrusu çok sınırlı sayıda üretilen Lotus Evija vardı. Evija işte 2 milyon pound seviyesinde bir fiyata satıldığı için normal <laughs> bir araba değil. Elektrik biraz daha ulaşılabilir. Yani o da çok ulaşılabilir değil. İngiltere'de başlangıç fiyatı 89 bin sterlin. Daha üst modeli 108 bin sterline kadar çıkıyor yani fiyatlar mükemmel seviyelerde. Fakat Lotus'un şöyle bir elektrikli otomobil dünyası için şöyle bir yardımı var, şöyle bir e, anekdotu var aslında. Lotus ilk lityum iyon bataryalı aracın şasisini üreten firması. Hmm. Hangi araç bu? Herkes biliyor tabii. Elektrikli araç oluşumu. Tesla'nın Roadster modeli. Hmm. Tesla bir girişimdi. Elon Musk bunu devraldığında hatta batmak üzere olan bir girişimdi. Elon Musk bunu bir fırsata çevirip Lotus'tan o zaman Lotus'un mevcut olan bir aracının şasisini alıp o araç üzerine bir elektrikli araç inşa ederek yaptı. Aslında doğrudan Lotus elektrikli araç dönüşümünün en başındaydı diyebiliriz yani. Arkada görünen bir kahraman olarak belki de vardı. Lotus Elytra bu hafta Çin'de basınla basın turları yapılan bir araç oldu. Şu anda piyasaya sürülen modelde 0'dan 100 km hızı 3,8 saniye. En üst versiyonunda henüz daha o satışta değil diye biliyorum. Henüz daha satışa sunulamadı. 2,9 saniyede 100 km hıza ulaşıyor. Yani bu seviyede olabilen birkaç tane elektrikli SUV'den bir tanesi. Model X bunlardan biri. Bir de Lotus Eletre. Tabii fiyatlar çok çok yüksek. 80-90 bin poundlardan işte Avrupa'da diğer ülkelerde 100 bin e, eurolardan bahsediyorlar. 600 beygir gücünde bir araç e, ve 100 kW saatlik bir bataryaya sahip yine 600 kilometrenin üstünde bir menzil sunuyor. Ve en güzeli de 800 voltluk bir elektrik mimarisine sahip. Bu sayede ne oluyor? 350 kW'a kadar çok yüksek hızlarda DC şarj imkanı sağlıyor. %10'dan %80'e 20 dakika gibi bir süre veriyorlar. Çok çok hızlı. Bu alandaki Çinli bir üretici üretmiş olduğu ilk araçlardan biri bu arada. Çünkü SIC silikon karbür dediğimiz bir e, güç elektroniği kullanıyor inverterında. Bu sayede 350 kW gibi hızlara ulaşıyor. 800 voltluk bir elektrik mimarisi sunabiliyor. Yani her şey ile Lotus zaten tasarımıyla piyasadaki en aerodinamik SUV'lerden biri olduğunu gösteriyor. Mükemmel e, araç aerodinamisini sağlayacak boşluklar içeriyor kaportası. Yani bu araç tasarımsal olarak da teknoloji olarak da elektrikli araç teknolojisi olarak da zamanın ötesinde bir araç. Dikkat edilmesi gereken bir araç Türkiye'ye gelirse de muhakkak sürmek istediğimiz bir araç. Kesinlikle bu hafta bahsedilmesi gerekiyordu bu araçtan. Ben de o yüzden bu aracı seçmiş oldum. <laughs> Diyelim ve programımızı bitirelim. Evet. Bu haftada hızlı şarjdan bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Ee, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı da izleyip beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.